Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tekrar farklı bir video ile beraberiz. Yani sonuçta her gün her video attığımda farklı bir video oluyor da. Neyse. Ee, bu sefer Valorant'taki size en iyi ajanları böyle bir, bir nevi listeye sokacağız. Ki siz en iyi ajan hangisi ya da prolar tarafından en çok seçilen ajan hangisi ee, ve en çok, nasıl diyeyim, farklı yönlerde kullanılabilen ajanlar hangileri, bunları göstereceğim. Bunları e, S'ten A, B, C, D diye sıralayacağım. S burada en yüksek kategori olacak. Bu arada e, bunları sadece kategorilere sokacağım ve bu benim fikrim ve farklı turnuvalarda gördüğüm veya turnuvalardaki istatistikleri göz önüne alarak yaptığım bir liste olacak genelde. Ve ş- bir şey daha ekleyeceğim. Çok fazla şey ekledim de. Burada e, şu hero en iyisidir, şu ajan en iyisidir değil, e, şu ajanlar en iyi sıralamadadır diye açıkçası bir kategori oluşturacağız. Şimdiden geçebiliriz. E, S tier ile başlıyoruz. Tekrar hoş geldiniz. Evet, birinci sıraya kesinlikle Cypher koyuyoruz. Çünkü Velera nokta G G diye bir site var mesela. Siz turnuvalarda hangi ajanlar en çok seçilmiş, hangi maplerde hangi ajanlar çok seçilmiş diye kontrol edebiliyorsunuz. Herhangi bir turnuvaya girin. Ee, turnuvaların yüzde doksan beşinde Cypher'ın pick rate'i, yani seçilme oranı, seçilme yüzdesi yüzde doksan beşin üstünde. Zaten e, oyun başlarından beri hem görüş, hem tuzak, hem flank engellemesi, hem e, yer konusunda Sova'dan bence daha fazla size info sağlıyor. Çünkü Sova'nın mesela flank tutabileceği herhangi bir şey yok. Bu yüzden görüş olarak şu anda en çok seçilen ajan Cypher ve bu beta'dan beri böyle. Herhangi bir turnuvada. Ve bu kadar fazla kişiden seçildiği, e, bu kadar fazla kişi tarafından tercih edildiği için de sürekli yeni tuzaklar, yeni kameralar bulunuyor. Aslında e, daha çok seçildikçe daha güçlü bir ajan olmaya devam ediyor. Bu yüzden S e, kategorisinde koyduğumuz ilk ajan kesinlikle Cypher oluyor. İkinci ajan, ikinci ajana gelince e, biliyorsunuz ki yine herhangi bir map'te, bir turnuvada, bir normal bir oyunda bile oynarken smoke'suz olmuyor. Ve sizin iki tane main smoke heroes dediğiniz atabilen Brimstone ve Omen. Fakat Omen'ın size şöyle bir artısı var. Ee, şu anda oyundaki bence en güçlü skill sayılabilecek flash'ı, Q'su. Bu Q'su, flash'ı şu an oyundaki en güçlü flash. Çünkü herhangi bir şekilde dodge'lama imkanınız yok. Tek kişiye değil, e, toplu atılıyor ve çok hızlı bir şekilde e, büyük bir alanı kapladığı için size herhangi bir site'e girerken, başka bir yere peeklerken çok fazla şey sağlıyor. Ve teleportundan bahsetmiyorum bile. Herhangi bir ultisini kullandığı takdirde karşı takımın bütün kompunu, bütün gameplay'ini bozabiliyorsunuz. Bu yüzden ikinci sırada kesinlikle Omen var.
Evet, Omen'la Cypher zaten e, turnuvalarda en çok seçilen iki ajan tarafında e, ajan olarak gösteriliyordu. Fakat şöyle bir şey daha var. Biliyorsunuz ki son iki üç patch'te Breach sürekli buff alıyor. üç tane flash oldu. Stun'ı daha hızlı gidiyor. Ultisi daha hızlı gidiyor. E, bu yüzden Breach'in üç flash'ı ve stun'ı yüzünden çok fazla seçilmeye başlandı. Yani eskiden Breach'i B'de veya A'da nitelendirebilirdik. Fakat son değişikliklerden sonra fark ettiğiniz üzere zaten turnuvalarda da kesinlikle seçilme yüzdesi yüksek bir miktarda arttı. Bu yüzden Breach'i de çok rahat bir şekilde artık S tier'a bence, yani S kategorisine koyabiliriz. Ve evet, şimdi S kategorisinden bahsediyoruz. Fakat S kategorisinde e, bir tane duelist koymadan, duellocu yani entry dediğimiz ajan koymadan olmaz kesinlikle. Ve şu an videoyu izleyen her kim varsa bana katılacağını düşünüyorum. Bu S kategorisine koyacağımız bir duelist varsa o da kesinlikle Jett'tir. Ve tek bir skill ile yapıyor bunu. E, E, dash ile yani. Sadece dash ile bu kadar güçlü bir skill ile S kategorisine tek başına girmeyi başarabilir bence. Çünkü e, bir fight'ta bu, bunu sağlayan başka hiç kimse yok. Bir mesela operator oyuncusu olduğunuzu düşünün. Bir operator oyuncusu olarak mislediğiniz zaman, bir shot'ı, bir atış kaçırdığınız zaman başka herhangi bir hero'yla kaçma şansınız yok. Fakat Jett'in dash dediğimiz E'si ile beraber kaçırdığı anda e, birebir fight'tan kaçabiliyor. Bu yüzden zaten çok güçlü bir hero ki ekstra yeteneklerinden, Q'suyla farklı pozisyonlara çıkabilmesinden, havada kontrol edebildiği üç tane smoke'undan bahsetmiyorum bile ki e, bunlara ek olarak bir de ultisi var. Ne kadar nerflenmiş olsa da ultisi hala eco ellerde veya herhangi bir elde, operator oynadığınız elde dahi kullanıldığı zaman sonuçta size mermisi bitmeyen ve kafaya tek atan bir silah. Vandal gibi. Mermisi bitmiyor sonuçta. Yani eğer kill alıyorsanız. Evet. E, bundan sonra S'e bu kadar ajan koyduktan sonra bence A'ya geçebiliriz. A'da benim ilk koyacağım ajan kesinlikle Sova olur. Aslında Sova'yı S mi yoksa A mı arasında karar verirken biraz zorlandım. Çünkü kendi main'im olduğum için biraz da sempatik yaklaşıyorum sanırım Sova'ya. Fakat e, turnuvadaki picklere baktığınız zaman, turnuvada hero seçimlerine baktığınız zaman da Sova gerçekten yüksek bir yüzdede bulunuyor. Yüzde, yani kesinlikle yüzde yetmişin üstünde seçiliyor. Çünkü görüş gerçekten çok önemli. Bu kadar küçük maplerde, C S gibi değil sonuçta bu oyun. Map'ler daha küçük, daha kontrol etmeniz gereken daha fazla alan var. E, bu alanları da siz kontrol ettiğiniz zaman, map'te büyük bir üstünlük kurduğunuz zaman elleri, roundları oyuna almanız daha kolaylaşıyor. Bu yüzden bunları sağlayan ajanlardan biri de kesinlikle Sova. Çünkü bir değil, iki değil, hatta ultisini de sayarsanız üç tane görüş yeteneği var sizin için. Bu yüzden bu tarz bu kadar fazla görüş sağlayan bir hero'yu S ile A arasına, yani A diyoruz ama e, içimden S demek geçiyordu fakat A'ya koyduk.
Evet, e, A'da bahsederken bu artık diğer düellocularımızdan gelmesi gerekiyor. Bence A'ya koyabileceğimiz diğer düellocuların hepsi bu, bu e, kategoride bulunmayı hak ediyor. Phoenix'i de, Raze'i de. Raze zaten e, ne kadar nerflense de evet beta'daki gibi iki tane nade oyun başına başlatmıyor. Ultisi o kadar hızlı gitmiyor, o kadar fazla damage vurmuyor, alan o kadar büyük değil. Fakat şu an hala bir değil, iki değil, üç değil, dört tane skill ile damage atabiliyor. Bu kadar e, bir de alan vurabiliyor sonuçta. Bunların üstüne bir de e, bombotuyla sizin için info dahi alabiliyor. Bu kadar agresif bir hero'nun size bir de info verebiliyor olması bence gerçekten büyük bir lütuf. Bu yüzden Raze'i A kategorisine koymazsak biraz daha ayıp olur. Phoenix de bunun yanında herhangi bir e, entry hero'su gibi değil. Sonuçta ultisi ona bildiğiniz ikinci bir hayat sağlıyor. İkinci bir yaşam sağlıyor. <laughs> Yani ölmeniz sizin için bir şey değiştirmiyor. Takımınız için de bir şey değiştirmiyor. Aksine e, kill alabildiyseniz yanınıza kalıyor bu kill. E, site'de info aldıysanız da bu info da yine yanınıza kalıyor. Aynı şey yani. <laughs> Reyna'yı da e, evet Reyna. Reyna da açıkçası biraz fazla yetenek gerektirdiği için, çünkü biliyorsunuz ki iki skill'i de ultisi veya Q'su, E'si hatta üç skill'i kill almadığınız zaman biraz gereksiz oluyor. Fakat kill alabilen, gerçekten e, aim'ine güvenen güvenli oyuncular için zaten fark ettiyseniz Scream sadece genelde Reyna oynuyor. E, official turnuvalarda. Başka diğer turnuvalarda çok fazla seçilen bir ajan değil. Bu yüzden size gerçekten yüksek bir aim becerisi gerektirdiğinden dolayı A'ya koymak istiyorum ama B'ye de koyabiliriz. <laughs> Evet, burayı biraz sonu biraz karıştırdık ama e, sonuçta burada düellocuları buraya almak istiyordum. Bu yüzden e, A'da kullanabileceğimiz hero'lar kesinlikle Raze, yani A kategorisinde Raze, Phoenix, Reyna, bir de benim canım Sova. Kesinlikle. Evet, B'ye geçtiğimiz zaman da kesinlikle Killjoy'u B'nin en üstüne, yani A ile B arasında bırakabilecek şekilde B'nin en üstüne koyabiliriz bence. Çünkü evet, Killjoy ilk çıktığında herkes bu hero ne ya, bu hero ne diyordu. Fakat yeni gelen e, yani Killjoy'a gelen son nerflerden sonra bence Killjoy ortalama bir hero olma şeyine kadar düştü. Çünkü e, çok kolay counterlayabiliyorsunuz hem ultisini hem bütün skill'lerini. Bence en büyük artısı sadece e, arkada bir yere turret'ını bıraktığınız zaman size kesinlikle bir info veriyor olması. Ve hatta e, infodan ziyade bir yere koyduğunuz zaman, diyelim ki Split B'de oynuyor Killjoy. E, turret'ını oraya koyduğu zaman hem Heaven'ın infosunu size veriyor hem garajın infosunu veriyor. Üstüne üstelik B'den biri rushlamaya çalıştığı zaman, diyelim ki bir Raze satchel'larıyla uçmaya çalışıyor. Killjoy'un e, turret onu vurduğu için slow yiyor. Yani sadece görüş değil, e, bir de sinir edici gerçekten bir skill sonuçta. Bu yüzden B'nin en üstüne koymayı hak ettiğimizi düşünüyorum. Killjoy hak ediyor yani, biz hak etmiyoruz. <laughs> Evet, B'ye koyacağımız bir diğer ajan ise Sage. Üzülerek söylüyorum ama Sage gerçekten Yani buraya kadar düştü. Kesinlikle S'e koymamız gerekiyordu. Önceki e, heal'ının cooldown'un düşük olması, full cana kadar vermesi, e, duvarının bu kadar güçlü olması işte eski haldeyken evet S diyorduk. Fakat şimdiki güncellemelerden sonra evet kesinlikle güçsüz bir ajan değil bu arada. Bu kadar nerf yediği için insanlar güçsüz bir ajan olduğunu düşünüyor artık. Fakat ortalama bir ajan diyebiliriz. Yani B sonuçta ortalama bir ajan. Ben kesinlikle güçsüz olduğunu düşünmüyorum. Aksine şu anki halinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Umarım daha da bozmaz hero'yu. Evet, e, ben Viper'la Brimstone'un yerinden çok emin değildim. Fakat şimdiki e, Viper'a gelen son buff'lardan sonra Viper'ı ben B'ye koymak istiyorum açıkçası. Riot'a ayıp olmasın diye. Yani bu Valorant'ı yaparken, bu Viper'ı bu kadar buff yaparken en azından bu kadar güçlü olduklarını düşünmesini düşünmelerini istiyorum. Fakat Viper hala bu kadar güçlü. B'nin en altına, C'nin en üstüne koyulabilecek şekilde düşünüyorum. Fakat B'ye koyacağım. B'de olsun. Sıkıntı yok. Gelsin B'ye. Şöyle bir şey var. Ee, ben Viper'ın oyuncu kitlesinin az olduğu için son potansiyeline kadar kullanılmadığını düşünüyorum sadece. Daha fazla oyuncu tarafından oynanırsa, daha fazla ne bileyim trickleri ortaya çıkarsa Viper'ın daha çok oynanacağını düşünüyorum. Bu yüzden Viper'ı e, B'nin sonuna bir yere koydum. C'ye koymak istemiyorum. Evet, C'ye gelince de buraya evet bir tane hero kaldı elimizde. O da Brimstone. Ya Brimstone'un şu anda açıkçası en yani seçilme sebebi Smoke. Çok basit bir şekilde. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Omen var yani elimizde. Omen dediğimiz hero e, smoke'larına para vermiyor. Üstüne üstelik attıktan sonra bir yani bir roundda beş altı kere smoke atabiliyor. Çünkü cooldown'u çok da yüksek de değil ve uzun süren bir roundda gerçekten çok fazla defa smoke atabiliyorsunuz. Bilmiyorum beş altı defa atabiliyor mu da minimum bir dört kez atabiliyor, onu biliyorum. Bu yüzden elimizde bu kadar bedava smoke atabilen bir hero varken, bu kadar güzel flash olan bir hero varken Brimstone'a çok da yer düşmüyor şu anda. Tabii ultisi e, herhangi birini yerinden çıkarmak için bayağı önemli. Fakat yine de ben bilmiyorum. Hiç sempatim yok Brimstone'a. Belki kişisel bir şeydir. O yüzden C'ye koymak istedim. Ee, teşekkür ederim. Eğer sizin farklı düşünceleriniz, yani yanlış koyduğumu düşündüğünüz bir hero varsa, bir ajan varsa tabii ki belirtebilirsiniz. Bunlar genelde benim gördüklerim, maçlarda izlediklerim ve e, insanlardan duyduklarıma göre biraz da sınıflandırdım, kategorilendirdim bu hero'ları. Sizin görüşlerinizi de merak ederim. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bu tarz sonraki videolar için de abone hala. Yani her video sonunda aynıyım biliyorsunuz. Görüşürüz.